Kamerası çok güzel.
Olur da. Yani şöyle
Akşam böyle bir canlandı. Akşam bir can. Tabela yapıldığında belli oluyor neresi olduğu söyleniyor.
İlk ön tabelayı al. İlk. Öne al yani. Rica ediyorum senden.
Balıklara şu anda talep nasıl? Fiyatlar arttı mı, artmadı mı?
Ya balık fiyatları aslında çok yüksek değil. Pandemi dönemindeyiz. Pandemiye aslında koronaya en iyi gelen balıktır. Balık, koronaya balık sloganıyla çıktık aslında şu anda biz. Balık faydalı olduğunu düşünüyoruz biz.
Korona için gelip özellikle alan var mı?
Tabii kış olması sebebiyle şu anda pandemi dönemi olması hasebiyle şu anda balığa yoğun talep var.
Hangi balık türüne daha çok talep var?
Şu şekil daha çok hamsi satılıyor ama diğer çeşitler de çupra, levrek, kalamar, karides Urfa'da tüm çeşitleri biz Urfa'da satıyoruz ve Urfa'da da yiyor aslında.
Peki şu an hamsi avlama yasağı geldi biliyorsunuz. Bu fiyatlara yansıdı mı?
Şu an hamsi yasağı olduğu için zaten balık fiyatları biraz yüksek. Balığın babası aslında sürekli hamsidir. Balıkların fiyatını düşüren de hamsidir. Şu anda fiyatlar çok yüksek değil ama biraz yükseltti. Evet. Bizim de bekleyeceğiz. Bir hafta sonra tekrar açılacak sezon. Ondan sonra fiyat düşeceğini bekliyoruz.
Peki biliyorsunuz ülke gündeminde kuraklık var. Kuraklığın da balık üzerinde bir etkisi oldu mu?
Tabii şu anda avlanma dönemindeyiz ve şu anda balık bulunamıyor. Balık avcılar boş dönüyor. Ondan dolayı fiyatlar biraz yüksek. İnşallah ümidimiz balıklar çoğalsın. Yağmur olduğunda balıklar çoğalsın ve herkes balık yesin. Hamsi geçen hafta 20 liraya veriyorduk. Şu anda hamsi bulunamadığı için hamsi 25 lira. Çupra levrek 35 liradan satılıyordu. 40 liradan alıcı buluyordu. Şu anda çupra levrek fiyatları 50 lira. Olur. Yani şöyle önden bir alsan var ya. Köpek balığı biz bir farkındalık olsun diye getirdik aslında. Aslında köpek balığının eti de kansere iyi geliyor. Biz sadece farkındalık yaratmak için, insanların dikkatini çekmek için Urfa'ya getirdik.
Havaların soğumasıyla sizce bu talep artar mı daha çok?
Şöyle söyleyeyim, inşallah havaların soğumasıyla talepler daha fazla olacak. Bu pandemi hastalığını da atlatırsak her şey çok güzel olacak.
Maşallah.
Mustafa Bey, biliyorsunuz hamsi avlama yasaklandı. Bu fiyatlara nasıl yansıyor?
Ya yağışların, iklim değişikliklerinin, balıkların denizlerden az çıkması balık fiyatlarını yükseltmiş. Çünkü niye? Balık çok az çıkıyor. Çok az çıktığı zaman ister istemez fiyatlara yansıyor. Ya fazla bir artış olmadı, fazla balık yok. Yani denizden fazla balık çıkmıyor.
Bunun sebebi nedir?
Bunun sebebi de kuraklıktır. Yağış yok. Yağış olmayınca biliyorsun balıklar hep şeyde kalıyor, dipte kalıyor. Trabzon'dan geliyor, İzmir'den geliyor, Samsun'dan geliyor, Mersin'den, Hatay'dan, İskenderun'dan.
Hepsi de aynı sorun.
Biz deniz balığı satıyoruz. Deniz balığından başka satmıyoruz. Hey maşallah, hey maşallah. Yasaklandı biraz fiyatlara. Karadeniz hamsi 30 lira, bandırma 20 lira, çupra 40 lira, levrek 55 lira. İşte bu hafta bu kuraklıktan neden yani fiyatlar değişti. Yağış olursa yani balık hem lezzetli olur, hem fiyatlar düşer. Tezgahlarımıza çeşit daha bol gelir. Daha 20 liraydı.
Şu an
Şimdi 30-35 lira İstanbul'da. Biz burada gene 30 liraya veriyoruz. Yani talep olsun diye. Şimdi 20 liraya hamsi veriyoruz.
Urfalılar talep gösteriyor mu?
Urfalılar gösterir, yağış olmayınca, kuraklık olmayınca diyor balık tüketim azdır. Yağış olduğu zaman hem hava güzel olur, balık yemesi daha lezzetli oluyor. Yani bütün Urfalılar yani şimdi ette, tavukta hastalık var ama balıkta hiçbir türlü hastalık yok. Çünkü hepsi bizimkileri orijinal yani taze günlük geliyor. Burada yağda pişirdiğimiz balık tezgahımız. Izgara.
Sen de bana versene.
Burada çok güzel.